Yaşasın.
Otostop çekeceğiz. Onlar nereye gidiyorsa biz de oraya gideceğiz artık. Yapacak bir şey yok.
Her yerden böyle su akıyor. Kafayı yiyeceğim. Günaydın. Biz Kaçkar Dağları Milli Parkı içerisinde uyandık. Bugün yemyeşil bir doğaya ve su sesine gözlerimizi açtık. Burası Zilkale üzerinde. Zilkale'ye iki buçuk üç kilometre kala bir yer. Ee, yol kenarı ama akşamları müthiş oluyor. Sabahları da yani, e, suyun sesi yol sesini bastırdığı için bir sıkıntı olmuyor. Şimdi kahvaltı yapacağız. Birazdan Zilkale'ye doğru yürüyerek yola çıkacağız. Bakalım neler yaşayacağız.
Gözlerimizi açar açmaz karavandan çıkıp elli metre ilerimizdeki bu ormana giriyoruz ve minik bir yürüyüş yapıyoruz. O kadar güzel geliyor ki sabah sabah kahveyi yudumlarken. Yani doğanın sesi harika. Tabii birazcık e, fırtına deresinin gürültüsü var ama görüntüye değer yani. Bakın şöyle güzelliğe bakın. Su o kadar berrak, o kadar güzel ve soğuk ki anlatamam ya. Burayı mutlaka gezmeniz gerekiyor. Kahvaltıdan sonra otostopla Elevit'e doğru gideceğiz. Nasıl bir macera bizi bekliyor biz de bilmiyoruz.
Bugün e, kahvaltımızda muhlama var. Yani e, olmazsa olmazlarımızdan. Mısır unumuz Trabzon'dan. Peynirimiz Rize'den. Tereyağımız da Trabzon'dan. Havva teyzenin tereyağı. Muhteşem, leziz. Peynirlerimizi doğradık. Tereyağını şimdi eritiyoruz.
Üzerine de bir iki kaşık mısır ununu ekliyoruz ve karıştırmaya başlıyoruz. Biraz kavurmamız gerekiyor. Doğradığımız peynirleri kavurduğumuz mısırın üzerine ilave edip ve karıştırmaya başlıyoruz. Peynirin iyice eridiğine emin olmamız gerekiyor yememiz için.
Oo. Biz yağını az tercih ettiğimiz için üzerinde yağ yüzmüyor. Genelde yağını az koydun diyorlar ama yeter, çok yağ koydum. Oo, ne güzel oldu. Bu sefer oldu.
Muhteşem görünüyor.
Kahvaltımız hazır. Yaşasın. En sevdiğimizden. Hadi bize afiyet olsun. Zilkale'ye geldik. Karavanı aşağıda bıraktık ve tek otostopla yukarıya doğru çıktık. Giriş ücreti dört T L. Müze kart geçmiyor. Bilginize. Zilkale'nin giriş kapısıymış burası. Bakalım. Ne var?
Hiçbir şey yok.
Kalenin yapım tarihi henüz netleşmemiş. Fırtına Vadisi üzerinde bulunmakta. Harika bir konumda. Uçsuz bucaksız orman ve Fırtına Deresi'ni e, izleyebilirsiniz. Çok fazla ziyaretçisi var. Yolu da Arnavut kaldırımı, sürekli yağmur yağdığı için biraz kaygan. Biz de o yüzden karavanla çıkmamayı tercih ettik. Otostopla geldik buraya.
Zilkale gezimizi bit- bitirdik arkadaşlar. Şimdi yola devam edeceğiz. Otostop çekeceğiz. Onlar nereye gidiyorsa biz de oraya gideceğiz artık. Yapacak bir şey yok.
Yürüyüşe başladık. Yollar çok güzel. Ah bir de yokuşlar olmasa. Yokuşlar beni bitirdi bitirdi. İlk atışta Çat köyündeyiz. Şimdi Elevit'e doğru tekrardan otostopa devam edeceğiz. Çok güzel ama yollar muazzam. Evet, sence Elevit'e kadar gider miyiz?
yedi kilometre kalmış. Tabii ki bir, bir gideceğiz. Kimse durmazsa yürüyerek devam.
<laughs> Eyvah, yandım ben. Ya çok güzel sular akıyor buralarda. Kafayı yiyeceğim, o kadar güzel ki. Üçüncü otostopumuzla Elevit Yaylası'ndayız. Bundan sonrası yok artık.
Evet, muhteşem.
Rakım bin sekiz yüz metre, nüfus belirsiz. Ya aklımı yitireceğim. Her yerden su fışkırıyor. Şuna bakın. O kadar güzel ki. Elevit sokaklarında kampçı Tosba yürüyordu.
Yavaştan sis çökmeye başladı. Dönüş yoluna geçmemiz gerekiyor. Yoksa burada kalabiliriz.
Evet, dönüş yoluna geçtik. Hedefimize ulaştık. Mutlu muyuz? Mutluyuz.
Çok mutluyuz hem de.
Görülmesi gereken bir yer.
Kesinlikle.
Ee, karavanla gelemiyoruz biliyorsunuz. Her yere gitmiyor. Her manevra yapmıyor. O yüzden biz de bugün
Ama bu sadece bize özel değil. Hani bu gittiğimiz yerlerde daha hiçbir karavan görmedik yani.
evet.
Mesela Trabzon'da Haçka Yaylası'na bir çıkmıştık. Tek karavan <laughs> bizdik. Yani başka hiçbir bir karavan yoktu. Sadece yine Trabzonlu bir abimizin karavanı vardı. O hani yabancı ve bizim gibi gezi amaçlı gelen hiç kimse yoktu yani.
O yüzden biz de bir maceraya koyulduk ve görmek istediğimiz yerleri gördük. Şimdi dönüşe geçtik. Bakalım kim alacak bizi? O şanslı kim acaba?
Evet.
<laughs>
Yavaş gel.
Hadi görüşürüz.
Tek otostopla karavanımıza kadar geldik. Bir kızımız da uyuyormuş. Bu haftalık bu kadar. Maceralarımızı kaçırmak istemiyorsanız kanalımıza abone olmanızı ve bildirim zilini açmanızı rica ederiz. Şimdilik hoşça kalın. Haftaya görüşürüz.